Merhaba değerli öğrencilerim. Sizlerle karışımları ayırma yöntemlerine başlangıç yaptık. En son ne görmüştük? Yoğunluk farkından faydalanarak nasıl ayırdığımızı görmüştük arkadaşlar. Neydi bu yöntemler? Ayırma hunisi, aktarma, yüzdürme, santrifüjleme, pıhtılaştırma ve savurmak üzere, savurma olmak üzere altı başlık altında inceledik arkadaşlar. Şimdi gelelim kaynama noktası farkından yararlanarak ayırdığım yöntemler. İlki nedir arkadaşlar? Buharlaştırma. Ne yapacağım arkadaşlar? İki, e, sıvı fazdan gaz faza geçmeydi değil mi kaynama? Ne olacak bu buharlaştırmada pardon? E, buharlaştırma yöntemiyle katı ve sıvıdan oluşan iki karışım, örneğin tuzlu su. Suyu buharlaştıracağım, tuzu kalmış olacak. Böylelikle ne olacak arkadaşlar? Tuz ve su birbirinden ayrılmış olacak. İşte bu kadar basit bir yöntemdir aslında. Basit damıtma dediğim şey ise katı ve sıvıya uyguladığım bir yöntemdir yine. Buharlaşan sıvının tekrardan alınması yöntemidir. Basit damıtma yöntemi arkadaşlar. Nasıl tekrar alınıyor? Yoğunlaştırılarak tekrar damla damla ne yapılıyor? Sıvılaştırılan bir yöntemdir arkadaşlar. Şimdi gelelim ayrımsal damıtmaya. Ayrımsal damıtma neydi? İki tane sıvı sıvı homojen karışım var. Örneğin alkollü su. İkisinin kaynama noktası birbirinden farklı. Suyun kaynama noktası yüz santigrat derece, alkolün kaynama noktası yetmiş beş santigrat derece. Hemen bir arka sayfada bir düzeneğimiz var. Ayrımsal damıtma düzeneğimiz arkadaşlar. Şimdi burada bir ısıtıcım var. Gördüğünüz gibi sıcaklık uygulanıyor. Şurada e, balon jojede bir karışımım var. Alkollü su karışımı. Burada ise bir soğutucu var arkadaşlar. Isıttığımda kaynama noktası düşük olan sıvı, yani önce alkol ne yapıyor? Damla damla toplama kabına geliyor. Su ise nerede kalmış oluyor? Balon jojede kalmış oluyor. İşte su ve alkol birbirinden kaynama noktası farkından dolayı ayrılmış oluyor arkadaşlar. Gelelim bir tane çıkmış soru çözelim. Bir sıvı karışımın ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlere ayrılması için bileşenlerin neyi birbirinden farklı olması gerekiyor? Eğer ayrımsal damıtma kullanıyorsam benim bileşenlerimin kaynama sıcaklıkları birbirinden farklı olması gerekiyor ki düzenekte gördüğünüz gibi kaynama noktası düşük olan önce kaynasın, hemen damla damla toplanarak toplama kabına ne yapsın? Biriksin. Böylelikle iki maddem birbirinden ayrılmış olsun. Yani cevabımız ne oldu? Bursa olmuş oldu. Hemen devam edelim süblimleştirme. Süblimleştirme neydi? Bir hal değişim olayı. Katı fazdan sıvı, e, gaz sıvı fazı görülmeden gaz fazına geçmesi olayıydı arkadaşlar.
Katıdan gaz fazına geçiyorsa maddem eğer ne oluyordu? Direkt sıvı fazdan geçtiği için yani maddelerden biri süblimleşecek, biri de süblimleşmeyecek. Özelliği bu olacak. Ve benim süblimleşen en bildiğim en güzel örnek hangisi? Naftalindir arkadaşlar. Katı katı heterojen karışımlarda uyguluyordum. Ne oluyordu? Naftalin tuz karışımlarda naftalin e, süblimleşerek ortamdan alınmış oluyordu. Tuz süblimleşmez ama naftalin ne oluyor? Süblimleşebiliyor. Gelelim çözünürlük farkından faydalanarak ayırdığım yöntemler nelerdir? Bunlardan ilki çözünürlük farkı ile ayırmadır. Yani bir maddem çözünecekken diğer maddem çözünmeyecek arkadaşlar. Suyun içine attım mesela tuz ve kum karışımını. Tuz suda çözünürken kum suda ne yapmaz? Çözünmez. Böylece tuzlu su aktarma işlemiyle tuzlu suyu ayırırım. Kum ise ne olur? Ayrılmış olur. Yani maddelerden biri suda çözünürken diğeri çözünmeyecek. Buna dikkat edeceğim arkadaşlar. Ayrımsal kristallendirme nedir? Ee, bir çözeltim olacak. Ee, bu çözeltinin soğutulması ya da buharlaştırılması ile çözünen maddenin düzgün geometrik şekilli katı parçalar halinde çökmesi olayı kristallendirme. Bir örnek şeker ve tuz. Şekerin çözünürlüğü sıcaklıkla artarken tuzun çözünürlüğü sıcaklıkla daha az artar. Yani ben şekeri bu çöz, tuzlu su, ay pardon şeker ve tuz bulunan bir karışımı soğuttuğumda sıcaklığını yavaş yavaş azalttığımda şeker kristallenir arkadaşlar. Neden? Şekerin çözünürlüğü sıcaklıkla daha fazla artar. Soğuttuğumda şeker kristallenir. Böylelikle şeker ve tuzu ayrımsal kristallendirme yöntemiyle ne yapmış olurum? Ayırmış olurum. Yani sıcaklığıyla oynuyorum aslında. Soğutarak e, iki tane suda çözünen maddeyi soğutarak ne yapmış oluyorum? Kristallendirme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Gelelim özütleme işlemine. Maddenin özünü elde edeceğim ama nasıl elde edeceğim? Ee, mesela ayrılması istenen maddeyi çözen fakat diğer maddeyi çözmeyen bir tane sıvı kullanacağım. Ekstrasyon işlemini sıvı sıvı veya katı sıvı olarak da yapabilirim. Burada bir sürü örnek var. Mesela parfüm yapılırken çiçek özlerine uygun çözücü ile alınması. Şeker pancarından şeker eldesi, bitkilerden yağ eldesi, atık sulardan ağır metallerin uzaklaştırılması, tuzlu peynirin su ile tuzunun alınması, çayın demlendiğinde özünün suya geçmesi. Bu yöntemlerin hepsi özütleme işlemidir arkadaşlar. Gelelim bu çözünürlük farkından yararlanarak ayırmaydı. Şimdi bir katıya bağlanma eğilimine dayalı yöntemlere bakalım arkadaşlar. Aktif karbon dediğimiz bir yöntem var. Yani nedir?
Bazı katıların yüzeyleri belirli güçlü şekilde bağlanırken diğer maddeleri bağlanmaz. Yani istenmeyen maddeler bağlanmaz, istenilenler bağlanır. Bu şekilde ne olacak arkadaşlar? Bir filtreleme yapmış olacağım. Gazı giderilmiş odun kömürüne aktif karbon adı verilir. Aktif karbon hava ve suda bulunan zararlı ve istenmeyen kirlilikleri ne yapıyor? Kendine alıyor, absorbe ediyor. Daha sonra kirlilikleri ayrılmış oluyor arkadaşlar. Örnek olarak ne verebiliriz? Gaz maskeleri, fabrika bacaları, zehirli gazları tutmak için kullanılan düzenekler aktif karbon prensibi yöntemiyle yüzeyine tutunurlar. İyon değiştirici, gelelim iyon değiştirici reçinelere. Arkadaşlar iyon değiştirici reçinelerde genellikle mesela sert suların, suların, sert suyun ee, daha yumuşak hale gelinmesi için iyon değiştirici kullanıyorum. Yani değiştiriyorum iyonları arkadaşlar. Bakalım hangi iyon değiştirici reçineleri kullanıyormuşum. Ee, mesela e, katyon değiştirici reçineler olarak hidrojen yerine sodyum formunda bulunabilir. Sodyum ise değiştirici her kalsiyum ve magnezyum iyonu için iki tane sodyum iyonu suya verir. Yani arkadaşlar sodyum yerine hidrojen yerine sodyumu kullanabiliyorum katyon değiştirici olarak. Sodyumla kalsiyum ve magnezyumu değiştirebiliyorum. Anyon değiştirici olarak hidroksil ve klor kullanabiliyorum. E, klor anyonları bağlar ve onların yerine klor iyonlarını verir. Katyon değiştirici reçine suya hidrojen verdiği için asidik reçine, anyon değiştirici reçine suya hidroksil iyonu verdiği için bazik reçine olarak adlandırılır. Ve bu iki iyon arasında böyle bir tepkime gerçekleşir. Hidrojen ile hidroksil iyonu arasında. Reçinelerde sodyum ve klor iyonları kullanılırsa sert su yerine tuzlu su elde edilir. Yani arkadaşlar suyun sert, mesela suyun sertliğinin nedeni içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonunun fazla miktarda olması. Bunun yerine ne yapıyorum? Ben daha yumuşak olan sodyum reçinesi veya potasyum reçinesi kullanıyorum. İyonlarını değiştiriyorum arkadaşlar. Birbirine bağlanmasını sağlıyorum. Böylelikle iyon değiştirici reçine kullanarak suyun sertliğini gideriyorum. Bunu başka yöntemlerle de kullanabiliyorum. Aslında iyonların yerini değiştirmiş oluyorum arkadaşlar. Farklı iyonları bağlayarak. Ee, bir katıya bağlanma eğilimi, eğilimine dayalı yöntemi de bu şekilde sonlandırıyoruz. Gelelim çözünürlük kavramına. Arkadaşlar çözünürlük demek paydaya yüz gram su yazmam demek. yüz gram suda Çözünebilen maksimum madde miktarına biz çözünürlük diyoruz. Ve önemli olan şey belirli sıcaklıkta, tamam mı? Sıcaklığın belirli olacak. Oda koşulları olur, on santigrat derece olur, yirmi santigrat derece olur ve yüz gram suda çözülebileceği maksimum madde miktarı kriterim bu olacak. İki kriterim var. Birincisi belirli sıcaklık, ikincisi ise yüz gram suda çözünebilen maksimum madde miktarı. Bir tane örnek var bununla ilgili. Hemen bakalım. Şimdi birincisinde iki yüz gram suda elli gram X çözülmüş. İkincisinde yüz elli gram suda otuz gram X çözülmüş. Üçüncüsünde dört yüz gram suda yetmiş gram X çözülmüş. Dördüncüsünde ise elli gram suda on gram X çözülmüş. Ve bana çözünürlük kriteri olarak yüz gram suda yirmi gram çözünebiliyor. Yani yüz gram suyun içerisinde maksimum yirmi gram maddenin çözünebileceğini vermiş. X katısının yukarıdaki eşit sıcaklıklarda sulara eklenerek belirtilen miktarda X'lerle oluşturacağı çözeltilerinden hangileri doymuş olur? Şimdi arkadaşlar <clears throat> şuna dikkat etmem gerekiyor. Buradakilerin hiçbiri yüz gram su değil. Benim çözünürlük kavramında yüz gram suda çözünebilen maksimum miktar, madde miktarı olması gerekiyordu. O halde hepsinin yüz gramında ne kadar madde çözünüyor? İlk önce onu bulmam gerekiyor. Birincisine baktığımız zaman normalde çözünürlük olarak yüz gram suda yirmi gram X olarak bana verilmiş. Peki birincisinde iki yüz gram su var. Ne kadar X çözünürdü? kırk gram X çözünürdü değil mi? O halde çözebileceğinden daha az çözmüştür diye yorum yapabiliriz birincisi için. İkincisine bakalım. yüz gram suda yirmi gram X çözülmüştü. Peki benim çözebileceğim maksimum miktar ne kadar? yüz elli gram. yüz elli gramda ne kadar çözünür? otuz gram X. O halde bu doygun bir çözeltidir diyebilirim. Şimdi ikinci, üçüncü kaba bakalım. yüz gram suda normalde yirmi gram X çözünürlüğün bana verdiği çözünürlük kriteri. Peki dört yüz gram suda ne kadar çözünür? seksen gram X. Bana ne kadar vermiş? yetmiş gram. Yani on gram daha çözebilir diyorum. Doymamış bir çözelti diyorum, tamam mı? Gelelim yine yüz gram suda yirmi gram X çözünüyor. Bana verdiği kriterde elli gram suyumda ne kadar çözünür? on gram X. Dördüncüsü de ne olmuş olur arkadaşlar? Doymuş bir çözelti olur. Yani birde doymuş bir çözelti, ikide doymuş bir çözelti, üç, dörtte doymuş bir çözelti. Ama üçüncüsüne baktığımızda arkadaşlar on gram daha olsaydı eğer doymuş bir çözelti derdik.
E, maddenin çözünürlüğünü ben grafikle verilebilir ve bizden yorum istenebilir. Örneğin arkadaşlar der ki on e, santigrat derecedeki çözünürlüğüne baktığımız zaman on santigrat derecede on beş gram X çözünüyor ama her zaman kaç gram suda? yüz gram suda. Paydam yüz gram su. Gelelim yirmi santigrat derecenin karşılığına bakın arkadaşlar. yirmi beş gram X çözünüyor yüz gram suda. Hemen otuz santigrat derecenin karşılığına bakın. kırk gram X çözünüyor. Kaç gram suda? yüz gram suda. Ve ben grafik yorumlarken doymuşluğunu veya doymamışlığını yorumlayabilirim. Nasıl? Çözünürlük sıcaklıkta bir kere artan bir kavram. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Sıcaklık azaldıkça çözünürlük azalıyor. Eğer B noktasına bakarsak, B noktasındaysa yani grafik üzerinde herhangi bir noktaysa bu çözeltim için doymuş bir çözeltidir derim. Ama A noktasında nedir arkadaşlar? Doygunluğun altında kaldıysa bu bir doymamış çözeltidir. C noktasında ise doygunluğun üstünde kaldıysa bu aşırı doymuş bir çözeltidir. Hemen ikinci grafiğe baktığımızda yine aynı yorumları yapabiliriz. Gelelim çözünürlüğe etki eden faktörlere. Çözücü ve çözünenin cinsi, sıcaklık, ortak iyon etkisi ve basınca bakacağız arkadaşlar. Dört faktöre bakacağız yani. Çözücü ve çözünenin cinsi her zaman ne diyoruz? Benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar maddelerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür. Yani suda alkol çözünürken ee, çözünür mesela, daha iyi çözünür ama şeker ne olur? Daha e, zayıf bir çözünme gösterir. Neden? Şekerin yapısı moleküler bir yapıdır, şey apolar bir yapıdır. Daha az çözünür arkadaşlar. Yani çözücü ve çözünenin cinsi aynı türde, molekül yapısı aynı türde olan maddeler birbirlerini iyi çözer diyebiliriz. Sıcaklık iki tarzda inceleyeceğiz. Bir, endotermik tepkime için, yani dışarıya ısı veren, ay pardon dışarıdan ısı alarak gerçekleşen, yani delta H değeri sıfırdan büyük olan, şimdi delta H nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Tepkime ısısı sıfırdan büyükse bu tepkimenin olabilmesi için benim enerji vermem gerekiyorsa bu tepkime endotermik bir tepkimedir. Ee, ama tepkime kendiliğinden gerçekleşiyorsa, eğer tepkimeye benim bir enerji vermem gerekmiyorsa, dışarıdan ısı alması gerekmiyorsa bu tepkimede delta H sıfırdan küçüktür ve egzotermik bir tepkimedir. Endotermik bir tepkime için çözünürlük arttıkça sıcaklık artar ama egzotermik bir tepkime için Çözünürlük azaldık, çözünürlükle sıcaklık ters orantılı olarak değişir. Yani sıcaklığın etkisini iki türde inceliyoruz. Birincisi endotermik tepkime mi, ikincisi egzotermik bir tepkime mi diye. Eğer endotermik bir tepkime ise çözünürlükle sıcaklık artar. Egzotermik bir tepkime ise çözünürlükle sıcaklık azalır. Gelelim basıncın etkisine arkadaşlar. Katı ve sıvılarda dümdüz bir çizgi. Neden? Katı ve sıvılarda basıncın etkisi yoktur. Ama gazlarda basınç arttıkça çözünürlük artar. Gazların çözünürlüğü basınçla artar. Neden? Mesela kolanın kapağını açtığımızda pıs diye bir ses çıkar. Gazların hemen çözündüğünü anlarız. Basınç yaparız ki gazların çöz, gazlar daha iyi çözünsün diye dış basınç uygularız arkadaşlar. Ortak iyon etkisini arkadaşlar, ortak iyon etkisi çözünürlüğü azaltan bir kavramdır. Ortamda ne kadar ortak iyon varsa çözünürlük o kadar azalacaktır yorumunu yapacağız. Birkaç tane soru çözelim hemen bununla ilgili. Demiş ki arkadaşlar, e, yukarıdaki çözücü ve çözünen türlerde yapılan örneklemelerden hangisi yanlış verilmiştir? Maden suyu nedir arkadaşlar? Gaz neyde çözülmüştür? Sıvıda. Doğru. Çözünen katı, çözücüsü sıvı, şekerli su. Nedir? Şeker suyun içinde çözülmüştür. Doğru. Katı katı çöz, şey, örnek olarak kumlu su mu veririz? Yoksa e, lehim gibi alaşım türlerine mi örnek veririz? Kumlu su katı sıvı deseydi doğru olurdu. Ama katı katı dediği için yanlış oldu. Bize yanlışı sorduğu için cevap ne diyoruz? Yalnız üçtür diyoruz arkadaşlar. Çözeltilerle ilgili hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Çözeltiler eşittir homojen karışımlardır. Doğru. En az iki farklı madde içerir. Doğru. Çözücü ve çözünendir bu maddeler zaten. Doğrudur yani. Bütün gaz karışımları kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Bütün gaz karışımları e, çözeltidir. Doğru. Sabit basınç altında belirli bir kaynama sıcaklıkları vardır. Ne demiştik? Suyun kaynama sıcaklığı yüz santigrat derecedeyken suya tuz eklediğimizde ne olacaktır artık? yüz artı A olacaktır. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Çözeltinin kaynama sıcaklığı belirli değildir. yüz artı A'dır ama yüz ikidir ama yüz üçtür. Bunu ne yapamayız? Bilemeyebiliriz. Gelelim üçe.
Ee, ne demiş? Yukarıdaki numaralandırılmış kutucuklara verilen maddelerden hangisi heterojen karışımdır? Jelatin. Arkadaşlar jelatine baktığımızda hem anlıyoruz ki nedir? Ee, tek bir görünüm yoktur jelatinde. İki görünüm vardır. Dolayısıyla heterojen karışımdır. Hava. Gaz, gaz karışımlarıdır ve bütün gaz karışımları neydi arkadaşlar? Çözeltiydi. Tozlu hava. Tozlu hava neydi? Tozlu hava, kirli hava, bunlar gazın sıvı içerisinde ya da gazın katı içerisinde dağılmasıyla oluşan aerosol heterojen karışımlara giriyor arkadaşlar. Yani tozlu hava bir homojen karışım değildir. Süt. Süt de bizi yanıltabilir demiştik ama kolloidal bir karışımdı. Sütü beklettiğimiz zaman içinde e, göremediğimiz e, belli bir süre sonra iki ayrı fazın oluşabileceği bir heterojen karışım oluyordu. Yani dört de heterojen karışım, tuzlu su, tuz artı su baktığımızda nasıl bir karışım oluşturur? Homojen, tek bir görünüm oluşturur. Yani tuzlu su değildir. Şerbet, şekerli su nedir arkadaşlar? Bir homojen karışımdır. Hangileri heterojen oldu? bir, dört ve üç heterojen karışımlara örnek oldu. Hemen başka bir soru yapalım. dörtteyiz. Demiş ki hangisi yanlıştır? X emisyondur, Y süspansiyondur. Emisyon ve süspansiyon nasıl karışımlarda heterojen? Eğer bu bir emisyonsa sıvı sıvı heterojen karışımdı. Sıvı artı sıvı. Eğer bu süspansiyonsa katı artı sıvıydı. Ama ikisi de neydi arkadaşlar? Heterojen karışımdı. X en az iki sıvıdan oluşmuştur. Doğru. Her ikisi de heterojen karışımdır. Doğru. X alkollü su olabilir. Duralım. Alkollü su nedir arkadaşlar? Kolonya. Neydi? Homojen karışımdı. Yani cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Beşinci soruya bakalım. Kütlece yüzde yirmilik tuzlu su çözeltisini hazırlamak için otuz gram, tamam görelim. otuz gram tuzun üzerine kaç gram su eklenmelidir? Formülüm neydi? Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı yüz eşittir kütlece yüzde. Üzerine kaç gram su eklenmelidir diyor. Arkadaşlar su ekliyorsam paydaya ekleyeceğim. Neden? Çözeltimin kütlesini değiştiriyorum. Çözünenimin kütlesi değişmez. Çözünenim yine otuz gram tuzdur. otuz bölü otuz artı x diyorum. Ne kadar eklediğimi bilmiyorum. Çarpı yüz kaça eşittir? yirmiye bana kütlece yüzde yirmilik vermiş. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak x buradan ne çıkacaktır? yüz yirmi gram olarak çıkacaktır.
Gelelim altıya. Hacimce yüzde otuzluk alkollü, alkol çözeltim varmış. Buna kaç mililitre su eklenirse hacimce yüzde on ikilik yüz elli mililitre çözeltim oluşur diyor. Şimdi arkadaşlar önce şu kısmı bulmamız lazım. yüz elli mililitre yüzde on ikilik çözeltim içinde ne kadar alkolüm var? yüz elli mililitre çarpı yüzde on ikilik çözeltim demek on sekiz mililitre alkolüm var benim demek. Peki ilk baştaki çözeltimin e, hacimce ne kadar olduğunu biliyor muyum? yüzde otuzluk ama kaça eşit? on sekize eşittir arkadaşlar. Buradan V birim altmış mililitre çıkar. Peki yüz elli mililitreydi en sonki çözeltim. İlki altmış mililitre ise eklenen su ne kadardır? doksan mililitre diyerek A şıkkına ne yaparım? Ulaşmış olurum. Evet arkadaşlar, altı sorumuzu çözdük. Arka sayfadaki sorular da size aittir. Ee, anlayabildiğinizi tahmin ediyorum. Karışımlar konusu zor bir konu değildir arkadaşlar. Sadece e, tek tek, yani hani karışım nedir? İkiye ayrılır. Homojen karışım, heterojen karışım. Daha sonra yapmamız gereken şey derişim birimleri ve sayısal sorular. Ondan sonra e, karışımları nasıl ayırıyoruz ve karışımları ayırma yöntemlerinde bilmemiz gereken şey tanecik boyutuna göre mi ayırıyorum, yoğunluğa göre mi ayırıyorum, kaynama noktasına göre mi ayırıyorum, ee, daha sonra buharlaştırma yöntemine göre mi ayırıyorum, kristallendiriyor muyum, çözünürlük farkına göre mi ayırıyorum? Bunları başlık olarak bilmemiz gerekiyor. Bundan sonra yapmamız gereken şey karışımlarla ilgili bütün soruları ne yapabiliriz, çözebiliriz. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, dikkat edin ve hoşça kalın.